Bekir Hazar, Takvim Gazetesi. Gönül ağları demir ağlarla ördük yurdu diye şarkılar yapanlar tek bir çivi bile çakmadı bu ülkeye. 3 kuruşluk Marshall yardımı alacağız diye anlaşmaya imza attılar. O anlaşmada tren yolları asla yapmayacağız diye garanti veren maddeyi onayladılar. Memleketi Sultan Abdülhamit Han'ın yaptırdığı raylar üzerinde kara trenlerle idare ettiler. Hatta bunun bile utanmadan şarkısını dinlediler ve söylediler yıllarca. Kara tren gelir diye. Biz o kara trenle kağnı arabası gibi kahredici yolculuklar yaparken batıda uçak gibi giden emsalleri vardı. Yurt dışına çıkıp döndüğümüzde günlerce o uçak gibi trenleri anlatıyorduk eşe dosta. Vay be, adamlar raylar üzerinde uçuyor diye sohbet ettiğimiz mekanda kara tren şarkısı dinleyerek hem de. Türkiye şimdi tüm yurdu demir ağlarla ve hızlı trenlerle donatıyor. Bu ülkeye tek ray bile döşemeyeceğiz diye Marshall Planı'na imza atan o zihniyet günlerce, aylarca hızlı tren projelerine şiddetle karşı çıktı. Yerden yere vurdu, israf diye bağırdı. Oturdukları plazalardan kadeh kaldırarak, Batı'nın refahını ballandırarak hayranlıkla anlatırken, yazarken bu ülkenin refahı için yapılan tüm yatırımlara karşı çıktı bu ezikler. Allah'a şükürler olsun ki ülkemde altyapıya yapılan yatırımlar, örülen ağlar bugün Batı'da yok. Geleceğin ağlarını örüyoruz ve meyvelerini alacağız. Tabii sadece bu projelere imza atılmıyor. Tüm dünyada da hem ekonomik, hem askeri, hem de gönül ağları örülüyor muazzam bir şekilde. Ne işimiz var dışarıda diye bağıran İttihatçı ve teslimiyetçi ezik zihniyet, yıllarca bu ülkeyi türbanla uğraştırıp tek bir çivi çaktırmadığı gibi dışarıya çıkmamıza da takoz oldu sürekli. Türkiye bu ezikleri aldırmaksızın son 20 yıldır dışarıda gönül ağlarını örüyor, buna yatırım yapıyor. Bu ezikler kör takılsa da, gördükleri halde yok saysalar da, yapılan her yerli ve milli yatırıma Batı hayranlığı ile doldurulmuş, biz yapamayızcı kafaları ile saldırsalar da, uçaklar kalkıyor artık binlerce kilometre uzaklara. Trenler de uçuyor ufuk çizgisinin çok ötelerine. Bizim yerli eziklerin bakar görmez körlüğüne rağmen Batı her şeyin farkında. Nitekim bir haber satır aralarında kayboldu gitti önceki gün. O haber aynen şöyleydi. İngiltere'de Ekonomi ve İşletme Araştırmaları Merkezi'nin yaptığı modellemeye göre 2043'te Türkiye'de kişi başına düşen milli gelir İngiltere'den yüksek olacak. Kanada ve Fransa bile hem Türkiye'nin hem de İngiltere'nin gerisinde kalacak. Bizim ezikler Ekrem İmamoğlu yolsuzluktan içeri alındığında İngiltere'ye küstük, hiç tepki vermedi diye ağlıyorlardı. O çok güvendikleri İngiltere, yakın bir gelecekte Türkler bizi ekonomik olarak sollayacak diye ağlıyor. Ancak dedik ya, bunlar sevdikleri, gönül verdikleri ülkelerden Türkiye hakkında olumlu bir ses gelirse buna bile sağır takılırlar.
Çünkü hayır biz yapamayız, edemeyiz saplantısı bunlarda histeriye dönüşmüştür. Tedavisi yok maalesef. Dışarıda muazzam ekonomik anlaşmaların yanı sıra askeri anlamda da çok sayıda gönül dostu ülkeyle askeri anlaşmalar da yaptık. Mazlum ve sömürülmek istenen, silahsız bırakılıp korunmata muhtaç ve bağımlı hale getirilen dost ülkelere bugün artık Türkiye hamilik yapıyor. Korunmaları için her türlü ileri teknoloji savunma sanayi ürünlerimizi onlarla paylaşıyoruz. Hindistan'ın Pakistan olduğu kadar Bangladeş topraklarında da gözü vardı. Ağzından salyalar akarak yıllardır işgal planları yapıyorlardı. Şimdi Türkiye o salyaları da tıpkı Pakistan'da olduğu gibi Bangladeş'te de kursaklarında bıraktı. Batı basınında Türkiye'nin Bangladeş'le yaptığı silah anlaşması Hindistan için istenmeyen bir meydan okuma oluşturuyor. Bangladeş Türkiye ile Siper Hava Savunma Sistemi Anlaşması imzaladı. Bu imza Türkiye'nin bölgedeki jeopolitik hedeflerini gözler önüne seriyor diye haberler gürla gidiyor. Daha düne kadar Türkler Afrika'yı gönül bağları, ekonomik ve askeri anlaşmalarla ele geçiriyor diye haber yapanlar şimdi de Uzak Doğu'da artan ivmesini masaya yatırıyor. Balkan ülkelerinden tutun Kafkaslara, İngilizlerin Uzak Doğu dediği Türksitan'dan Orta Doğu'ya her yerde yumuşak gücümüz ve nüfuzumuzun ağları örülüyor. İngilizler aptal değil, görüyorlar ve oturup bilimsel metotlarla araştırıyor, hesap kitap yapıyorlar Türkiye'nin yakın geleceği hakkında. Ve binlerce kilometre öteden Türkler 18 yılda bizi geçecek diye bas bas bağırıyorlar. Türkiye'yi yönetenlerin geleceğimize, çocuklarımıza, yarınlarımıza nasıl yatırım yaptığını bizim Batı hayranı eziklerin gözüne de adeta sokuyorlar. Ancak dedik ya, bunlar kör, sokulacak gözde yok, nafile. O yüzden İngiliz'e bizi şikayet edip istediklerini alamayınca oturup ağlıyor ve küsüyorlar. Kara trencilerin birçoğu bir arabeskçinin Küstüm adlı şarkısı eşliğinde rakısını yudumlayıp iç çekiyor. Biz neden arabesk kaldık diye asla kendini sorgulamıyor. E kafalar dumanlı, normal. Bekir Hazar, Takvim Gazetesi. Nebimiş, Sabah Gazetesi. Körfez turu ve ilişkilerde stratejik derinleşme. Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın 3 ülkeyi kapsayan Körfez turunun son ayağı Umman'dı. Erdoğan, bu ülkeye en son 2005 yılında Başbakanlığı döneminde gelmişti. 20 yıl aradan sonra geldiği Maskat'ta Sultan Heysem bin Tarık tarafından sıcak bir şekilde karşılandı.
Umman dış politikası bölgesel çatışmalardan uzak ve daha çok tarafsızlık üzerine şekillenmiştir. Modern Umman'ın kurucu babası Sultan Çabus, Ocak 2020'de vefat ettiğinde 50 yıldır iktidardaydı. Yerine gelen Heysem de Çabus dönemi politikalarını devam ettirmektedir. Diğer Körfez ülkelerinin aksine Umman, toplum olarak daha geleneksel, iç politikada istikrarlı, dış politikada ise bölgesel rekabetten uzak durmaya çalışmaktadır. İkili ilişkilerde uzlaşmacı bir politika takip etmektedir. Umman, Orta Doğu'nun diğer ülkelerinde olduğu gibi yeraltı kaynaklarına bağımlılığı azaltarak ekonomisini son yıllarda çeşitlendirmeye çalışmaktadır. Erdoğan'ın ziyaretinin gündeminde ikili ilişkilerde sanayi, ekonomi, savunma, ticaret gibi konular varken bölgesel düzeyde de Gazze'de ateşkesin devamı, yardımların koordinasyonu ve iki devleti çözüm bulunmaktaydı. Devlet başkanları düzeyinde karşılıklı ziyaretler az olsa da bölgesel konularda birçok konuda iki ülkenin bakış açıları örtüşmektedir. Bu ziyaret sırasında 16 farklı belgenin kabul edilmesi iki ülke arasındaki stratejik bağları daha da güçlendirecektir. Körfez ziyaretinde ekonomi ve kalkınma, enerji başlıklarının yanında güvenlik ve savunma konularının da ön sırada olduğunu vurgulamaya gerek yok. Ülkeler artan belirsizliklere ve güvenlik risklerine karşı savunmalarını güçlendirmenin ve çeşitlendirmenin yollarını aramaktadır. Körfez turuna savunma sanayi şirketlerinin üst düzey yöneticileri katıldı. Dolayısıyla her üç ülkeyle imzalanan kağıtlarda savunma sanayi ürünlerinin önemli bir yer tuttuğunu öngörebiliriz. Eurofighter tedariki. Türkiye savunma sanayi ürünlerinde ihracatçı bir ülke olarak küresel savunma ürünleri pazarında her geçen yıl konumunu yükseltirken kendi savunma kapasitesinin eksikliklerini de çok yönlü olarak tamamlama yoluna gitmektedir. Bilindiği gibi Türkiye, Avrupa menşeli savaş uçağı olan Eurofighter tedariki konusunda önemli bir mesafe kaydetti. Almanya uzun bir süre onay konusunda dirense de en nihayetinde yakın dönemde şerhini kaldırmak zorunda kaldı. Ancak Almanya'nın onayı geciktirmesi maalesef Türkiye'ye zaman kaybettirdi. Türkiye, kendi milli uçaklarını envantere alana kadar savunma sistemini dışarıdan alımlarla güçlendirmeye çalışıyor. ABD ile F-16 ve F-35 müzakereleri bir süredir devam ediyor. Ancak müzakerelerin sonucunun ne yönde şekilleneceği muğlaklığını koruyor. Dolayısıyla Türkiye daha fazla zaman kaybetmeden Eurofighter tedarikini hızlandırmak istiyor. Alımlarla geniş bir filolar kurulması hedefleniyor. Üretici ülkelerle anlaşma hemen imzalansa bile üretim süreçlerinden dolayı teslimat için genelde beklemek gerekiyor.
Bundan dolayı da Türkiye şu anda Katar, Umman ve İngiltere gibi ülkelerin elinde olan Eurofighter'lardan hemen almak ve teslimleri hızlandırmak için müzakere yürütüyor. Bu ziyaret kapsamında Katar ve Umman ile bu alımların konuşulduğu gündeme gelince Türkiye'de bazı çevreler hızlı bir şekilde ikinci el tartışması başlattılar. Halbuki daha alınacak uçakların yaşı ya da ne kadar kullanıldığı ile ilgili bir bilgiye sahip değiller. Ayrıca bu sektörle ilgili ikinci el tartışmasının abesle iştigal olduğunu işin uzmanları söylüyor. Aslında Türkiye'nin Umman ve Katar'la bu konudaki müzakerelerini bir tür araya girme ya da devretmek gibi görmek gerekir. Katar ve Umman'ın bu uçakları tedariklerinin yeni olduğu ve neredeyse kullanmadıkları biliniyor. Körfez ülkeleriyle Türkiye'nin ilişkileri her geçen gün daha da derinleşiyor. Bu ziyaret sırasında devletten devlete satış anlaşmalarının yapılmış olmasını ilişkilerde yeni bir boyut olarak görebiliriz. Nebimiş, Sabah gazetesi.